Sevgili gençler merhabalar. Yine bir soruyla karşınızdayım. Sorumuz x eksi 2 bölü x karenin 6. kuvvetin açılımında sabit terim kaçtır diyor. İki terimli bir ifade olduğu için yukarıdaki sayının bir fazlası kadar terimi vardır. Yani biz bu ifadeyi açtığımızda karşımıza 7 tane terim çıkar. İşte bu 7 terimin içinde bizden sabit terimi istiyor. Sabit terim demek x'siz olan, içinde x olmayan yani değişkeni olmayan demektir. İşte bu tür soruları biz şöyle çok basit, kısa, kolay yolla çözüyoruz. Nasıl? Şimdi gençler birincinin aynısını yazıp paranteze alıyoruz. Sonra ikincinin aynısını yazıp paranteze alıyoruz. Birinci dediğimiz x olsun. O zaman ikinci dediğimizde eksi 2 bölü x kare olur. Bu birinci ve ikinci yazdıktan sonra bu parantezin üstlerine toplamları 6 olan iki tane doğal sayı yazacağız. Bu toplamları 6 olan iki tane doğal sayı yazdıktan sonra ve bunu işleme tabi tuttuğumuzda x'ler birbirini götürecek. Burada x'lerin birbirini götürebilmesi için arkadaşlar bu 6'yı bir 4 bir de 2 diye dağıtmam lazım. Çünkü bakın bura x üzeri 4 eder. Hani üssün üssü çarpılır. Burada x üzeri 4. X üzeri 4 biri üstte, biri altta, x'ler birbirini götürür. İşte bunun önüne de arkadaşlar parantezin üstünde sayı 6 idi. Önüne 6'nın arkadaşlar ister ikilisi ister dörtlüsü. Biz küçük olanı yazıyoruz ki daha çabuk hesaplayalım. 6'nın ikilisi biliyorsunuz 6 kere 5 30, 2'ye bölersem 15. Şurası arkadaşlar x üzeri 4, dikkat. Parantezin üstü çift olduğu için bu eksi gider. 2'nin karesi 4 bölü. Üssün üssü çarpılır x üzeri 4. Bakın biri üstte biri altta gider. 4 ile 15'i çarparsak sorumuzun doğru cevabı 60 olur.